T R T Radyo Haber'de ajans devam ediyor.
Ajansın son bölümündeyiz sayın dinleyenler. İyi bir haberimiz var. Bartın Üniversitesi dünyanın en iyi yükseköğretim kurumları arasında yer aldı. Bartın Üniversitesi Times Higher Education tarafından açıklanan Dünya Üniversite Sıralaması iki bin yirmi dörtte araştırma kalitesi kategorisinde beş yüz altmış üçüncü sıraya yerleşme başarısı gösterdi. Üniversiteden yapılan açıklamaya göre dünyanın en bilinen yükseköğretim derecelendirme kuruluşlarından biri olan Times Higher Education, uluslararası alanda belirli standardı yakalayan bin dokuz yüz dört üniversitenin verileriyle ortaya konulan Dünya Üniversitesi sıralamasını açıkladı ve üniversitelerin akademik olarak beş farklı temel ölçüte göre değerlendirildiği sıralamada BARÜ kuruluşunun on beşinci yılında dünyanın en başarılı yükseköğretim kurumları arasında yer aldı. İşte bu başarıdaki en büyük pay sahibini konuk edeceğiz şimdi. Bartın Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Orhan Uzun hattımızda. Sayın Uzun, günaydın.
Günaydın Dilek Hanım.
Hoş geldiniz. Sesinizden hissediyoruz gururunuzu.
Çok teşekkür ederiz Dilek Hanım. Sizin aracılığınızla da bizi dinleyen tüm e, vatandaşlara, tüm e, e, herkese selamlarımızı, sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz Bartın'dan.
Evet, biz de e, aynı dilekleri sizlere gönderiyoruz. Başarınızı yürekten kutluyoruz. on beşinci yılda böyle bir başarı nasıl yakalandı?
E, çok teşekkür ederim Dilek Hanım. Aslında e, bunun çok basit bir formülü var. E, kurumun geneline yayılmış e, sabır, sebat ve gayret. E, kurumun geneline yayılmışın altını çiziyorum. Çünkü e, bizim kullandığımız bazı sloganlar var derdimizi anlatma adına. Bunlardan en önemlilerinden bir tanesi de biz büyük bir aileyiz ve birlikte başarıyoruz diye. E, dolayısıyla bu başarı e, BARÜ ailesinin tüm paydaşlarının, e, tabii ki öncelikle öğrencilerimizin, mezunlarımızın, e, idari ve akademik insan kaynağımız, iç paydaşlarımız ama aynı zamanda e, Bartın ilinde düşündüğümüz zaman başta Sayın Valimiz Doktor Nurtaç Aslan'ın e, işbirliği ve koordinasyon noktasında Bartın'da çok iyi bir e, ortam sağlamış olması, e, keza işte e, önceden milletvekilimiz, şimdiden Adalet Bakanımız olan Sayın Yılmaz Tunç'un, Adalet Bakanımızın, e, üniversitemizin kuruluş aşamasından beri üniversitemize verdiği çok büyük destek. Yine e, şehirdeki siyasi partilerimizden tutun e, bürokratlara kadar milletvekillerimizin ve tüm bürokratlarımızla olan iyi ilişkilerimiz, bunlar Bartın çerçevesinde aslında iç içe geçmiş üç çerçeve olarak düşünebiliriz. Biri yerelde biraz önce saydıklarımız. İkincisi yükseköğretim çerçevesi, Türkiye Yükseköğretim Sistemi'nin e, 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 elbette Yükseköğretim Kurulu Başkanımız Profesör Doktor Sayın Erol Özvar ve YÖK üyelerimizin Yükseköğretim Kurumu'na sağladığı veri temelli, büyük veri temelli sürekli ölçme, izleme, değerlendirme ve geri bildirimler ve elbette Türkiye çerçevesinde de Türkiye Yüzyılı metaforunun içini dolduran birçok bileşen, mesela teknofest. Bizim bu başarımızda motivasyonumuzu arttırmada çok önemli bir etken. Ee, İzmir'de üçüncüsü bu yıl düzenlendi. Nasıl diyeceksiniz hocam? Hemen söyleyeyim. Bu vesileyle bir duyuru da yapmış olalım sizin aracılığınızla Dilek Hanım.
Evet, buyurun. Buyurun.
Ee, biz proje tabanlı öğrenme stratejisi uyguluyoruz. Ee, proje kültürünü tabana yayıyoruz ve tüm öğrencilerimize proje yaptırıyoruz.
Bu durumda Teknofest'te e, pek çok projeniz yarıştı.
Evet, e, evet. E, bunu bunu ondan sonra bağlayacağım Teknofest'e.
Evet.
Şöyle, e, Bartın Üniversitesi altıncısını bu yıl düzenliyor. Yedincisi olacaktı ama pandemi dolayısıyla bir yıl yapamadık. Altıncı Ar Ge Proje Pazarı ve Teknofest'ten sonraki Anadolu'daki en büyük teknoloji festivali diyoruz.
Evet.
Ee, benim de bir fikrim var diyen herkesi sizler aracılığıyla Bartın Üniversitesi Proje Pazarı'na davet ediyoruz. Son gönderme tarihi projelerin çevrim içi olarak yüklenebiliyor projeler. sekiz Ekim tarihine kadar gönderebiliyorlar ve iki üç Kasım tarihleri arasında da proje pazarını icra edeceğiz.
Hı hı.
Bizi destekleyen pek çok kurum var. Ee, Türkiye'nin yüz akı, e, gururumuz yüz akı, işte Aselsan, Havelsan, Roketsan, TürkSat, Türkiye Petrolleri, e, Tayi TUSAŞ, T E İ gibi pek çok kurum bizleri de destekliyor. Yerelden de Ticaret Sanayi Odamız başta olmak üzere hemen e, Yakınımızda e, Çanakçılar, Kreavit markası olan Çanakçılar Şirketler Grubu bizleri destekliyor. Başka pek çok yerel firma. Yani fikri olanlarla e, sektörü bir araya getirdiğimiz, daha öğrencilerimiz gelir gelmez dün eğitim öğretim başladı.
Hı hı.
Bir ay sonra onları bir proje kültürünün içine doğuyorlar adeta öğrencilerimiz. Dolayısıyla Türkiye'nin dört bir tarafından proje fikri olan herkes buraya geliyor ve öğrencilerimiz projeyi bizzat yapanlardan akran öğrenmesiyle öğreniyorlar. Bir proje kültürü e, iklimi oluşturuyoruz. E, Teknofest de bu, bu iklimi Türkiye çapında oluşturuyor. Dolayısıyla Teknofest'te e, katılanlar projenin nedir, ne demek olduğunu, girişimin nasıl olduğunu görerek bizim işimizi de kolaylaştırıyor.
Evet.
Dolayısıyla bu üç içe geç, iç içe geçmiş bu iklim bizleri başarıya götüren en büyük etken. Ve elbette en başta söylüyorum, e, söyledim, kurumun geneline yayılmış sabır, sebat ve gayret bu uzun yıl, e, zamana dayalı beş yıldır, e, altı yıl öncesinden başlayan stratejilerle belli alanlara odaklanmış, neyi nasıl yapacağımızı bilen ama en önemlisi öğrencimizle ve mezunumuzla, akademik ve idari insan kaynağımızla bilinçli bir şekilde bu hedefe kilitlenip kimlerin hangi rolleri üstleneceği belirlenmiş ve onu samimiyetle, kararlılıkla, sabırla, sebatla, gayretle uygulama arzusu.
Evet, zaten değerlendirme...
Pazarında,
Ha, özür dilerim hocam. Zaten değerlendirme yapılırken geride bırakılan beş yılın performansına bakılarak kurumların eğitim, öğretim, araştırma ortamı, araştırma kalitesi, sanayi ve uluslararası görünüm kategorilerinden elde edilen veriler kullanılmış. Türkiye'den sıralamaya girebilen yetmiş beş yükseköğretim kurumu var ve siz onlar arasında da on ikinci oldunuz.
evet, bu elbette çok değerli ama e, Türk Yükseköğretim Sistemimize baktığımız zaman Dilek Hanım, iki bin on sekiz yılında e, yirmi beş civarında kurumumuz bu listeye girerken, ki bu liste iki bin civarında bir üniversite sıralıyor her yıl yaklaşık. Bu yıl yetmiş beş üniversite.
Evet.
E, dolayısıyla üç katlık bir artış söz konusu. Dolayısıyla aslında tüm yükseköğretim kurumlarında ciddi bir ilerlememiz var. Bu da elbette Yükseköğretim Kurulumun, Kurulumuzun başkanlığında yürütülen koordineli çalışmalar dolayısıyla elde edilen bir sonuç. Dolayısıyla o listeye giren tüm üniversitelerimiz çok değerli. Dünyada e, otuz bin civarında e, bir yükseköğretim kurumu olduğu varsayıldığında e, bu e, iki bin üniversite arasına girmek başlı başına bir başarı. Dolayısıyla o listede olan tüm üniversitelerimiz aslında çok başarılı ve yine bir sloganla ifade edebiliyoruz bunu. Birbirimizden öğrenerek gelişiyoruz.
Evet.
Geçen hafta başka bir televizyon programına katıldığımızda bölge üniversiteleri olarak on altı üniversite bir aradaydık ve eğitim öğretime dönük, yeni başlayacak eğitim öğretime dönük yapılacaklardan tutun bir sonraki e, yıllarda işte uluslararası anlamda nasıl daha fazla rekabet gücü elde edebiliriz? Bunları birlikte değerlendirdik. İyi uygulama örneklerimizi birbirimizle paylaşıyoruz. Dolayısıyla ve bunların e, birçoğunu da Yükseköğretim Kurulu'nun koordinasyonunda yapıyoruz.
Hemen bir, bir detay daha aktaralım dinleyenlerimize. Dünyanın en etkili bilim insanları listesinde yer alan sekizde akademisyenimiz var. Bunu da belirtmeden geçmek istemedim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. iki bin yirmi yılında iki akademisyenimiz vardı. iki bin yirmi bir yılında bu sayı altıya çıktı. iki bin yirmi ikide sekize çıktı. İnşallah bu iki bin yirmi üç yılında açıklanan listede de on olacak. Dolayısıyla bir taraftan kendimizi geliştirirken bir taraftan uluslararası ölçekte de rekabet gücümüzü bu bilim insanlarımızın arttırıyor olması çok çok önemli. Ama tüm üniversitelerimiz, tüm yükseköğretim camiamızda bu gelişim biraz önce dediğim sebeplerden dolayı gerçekten çok hızlı bir şekilde gelişiyoruz. Dolayısıyla on beş yıllık bir üniversiteye baktığımızda aslında buradan umutlu bir şey de söylemek isteyelim.
Evet.
on beş yıllık üniversite, bir on beşinci yılında bir üniversiteye baktığımız zaman aslında bu listeye girmesi ki pek çok üniversite var bizim gibi Anadolu'da yeni <clears throat> gelişmeye namzet üniversitelerimiz. Bunların bu başarıları elde etmesi e, Türkiye yüzyılı metaforunun içini dolduracak e, bileşenden bir tanesi.
Başarılardır.
Ama en önemli paydaşı üniversiteler.
Peki.
Üniversiteler çok hızlı bir gelişim gösteriyorlar. Bu uluslararası sıralamalarda da ortaya çıkıyor. Demin, demin e, e,
Hocam toparlamalıyız, süremizin sonuna geldik.
proje pazarıyla ilgili iki bin on dokuz yılındaki proje pazarı birincimiz o projesini biraz daha geliştirerek bu yıl Teknofest'te en iyi girişimcilik ödülünü aldı.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz. Bartın Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Orhan Uzun'u konuk ettik. Bartın Üniversitesi dünyanın en iyi yükseköğretim kurumları arasında yer aldı. Bu güzel haberle ajans bugün sona erdi. Yarın aynı saatte buluşuncaya dek güzel, sağlıklı bir hafta geçirmenizi diliyoruz. Hoşçakalın.
Ajans.